Herkese merhaba. Bugün İstanbul'da işçilerle beraber Öz Sağlık İş'in yapmış olduğu eyleme değineceğiz. Haberi size özet geçeceğim. Siz de altına yorumlarınızı bırakırsınız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Ajans Kamu internet sitesinde gördüğüm bir haber çok dikkatimi çekmişti. Özel Sağlık İş İstanbul'da 4D'li işçiler için eylem yaptı diye. Bunu bir de sizler için ben seslendirmek istedim. Haber içeriğine biraz özetle değinmemiz gerekirse, sağlık ve sosyal hizmetler işçilerinin sorunlarını çözümü için İstanbul'da Beyazıt Meydanı'nda eylemsel basın açıklaması yapıldı. Öz Sağlık İş Sendikası İstanbul Şubeleri tarafından düzenlenen basın açıklamasında Genel Başkan ve Genel Merkez yöneticileri de tam kadro katılarak destek verdi. Beyazıt Meydanı'nda sağlık ve sosyal hizmetler işçilerinin de katılımlarıyla gerçekleştirilen basın açıklaması Genel Başkan Devlet Sert tarafından yapıldı. Buraya işçiler de katılmış bu basın açıklamasına ama eylem tadında bir basın açıklaması olmuş. Bakalım basın açıklamasında ne anlatılmış, ne konuşulmuş. Başkan Sert'in sözleri sık sık eyleme katılan işçilerin tayin işçinin hakkıdır, zorunlu emeklilik istemiyoruz, işçi memur ayrımı istemiyoruz sloganlarıyla kesildi. Bu arada evet, tayin işçinin hakkıdır, zorunlu emeklilik istemiyoruz, biz işçi memur ayrımı istemiyoruz. Bunu ben de defalarca kanalımda dile getirdim ve sizler de yorumlarda defalarca dile getirdiniz. İşçiler çok da güzel sloganlar atmışlar, haklarını istemişler. Basın açıklamasına destek veren sağlık ve sosyal hizmetler işçileri elinde işçiyiz, biz de sağlık personeliyiz, yıpranıyoruz. Hakkınız ödenmez dediler, ödemediler. Mobbinge hayır. Aile Bakanlığı çalışanlarını ve ailelerini unuttu. Covid-19 meslek hastalığıdır. Sağlıkta şiddet yasası istiyoruz. Silahını ve öfkeni hastaneye getirme gibi pek çok konuda sloganlar taşıdılar. İşçiler ayrıca özlük haklarının iyileştirilmesi, TİS uygulaması ve çalışma koşullarının da düzeltilmesi konusunda da afiş ve pankartlarda basın açıklamasına destek verdiler. İşçiler elbette burada haklarını istiyor. Ben de en çok konfederasyon kanadının ne açıklamalar yaptığını merak ettim. Genel Başkan Sert, varlığımızı görenler emeğimizi de görmelidirler. Beyazıt Meydanı'nda işçilerin de katılımıyla düzenlenen eylemsel basın açıklamasında konuşan Genel Başkan Sert, pandemi sürecince memur sağlık çalışanlarına ödenen ancak sağlık işçilerinin almadığı ek ücretler 696 sayılı KHK ile yaşanan tayin, becaiş yasağı ile zorunlu emeklilik uygulamaları başta olmak üzere pek çok konuyu yansıttığı basın açıklamalarında şunları söyledi.
Değerli sağlık, sosyal hizmetler ve basın emekçilerimiz. Öncelikle teşrifleriniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Covid-19 sürecinde her ne kadar isimleri duyulmasa da İstanbul'da Sağlık Bakanlığı ve Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kuruluşlarında Covid-19 sebebiyle hayatını kaybeden tüm sağlık ve sosyal hizmetler çalışanlarına rahmet diliyor, saygı ve minnetle anıyoruz. Halen yoğun bakımda ve servislerde Covid tedavisi gören sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımıza Yüce Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Basın açıklamamıza başlamadan önce hayatını kaybeden sağlık ve sosyal hizmetler işçilerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Tüm dünyada ve ülkemizde etkisini gösteren pandeminin ilanı ile birlikte salgının önlenmesi ve mücadele edilmesi hususunda çeşitli tedbirler alınması zarureti doğmuş. Bu tedbirler doğrultusunda sağlık ve sosyal hizmetler işçileri devletiyle el ele bedenleri ve ruhlarıyla mücadele etmiş, etmeye de devam etmektedir. Ama süreç uzun ve tüm yoruculuğuyla sürmektedir. Bizler sağlık ve sosyal hizmetler işçileri olarak yaşadığımız ve acil çözüm gerektiren sorunlarımızın hem yetkililer hem de kamuoyu tarafından bir kez daha hatırlanması için buradayız demiş. Güzel de bir kalabalık var ama herkes iç içe. Pandemi burada da hiçe sayılmış gibi geliyor bana. Bizler sağlık ve sosyal hizmetler işçileri olarak pandemi sürecinde Covid hastanın beslenmesinden, temizliğinden, bakımından, nakillerinden ve benzeri çok daha özel hizmetlerinden sorumlu olduğumuz halde omuz omuza mücadele verdiğimiz memur sağlık personelinden ayrı tutulduk. Onlara verilen ve sonuna kadar hak ettikleri inandığımız ancak bizim de hakkımız olan ek ödemeden faydalandırılmadık. Bu arada ben şeyi merak ediyorum. Burada yetkili olan sendika bunlar değil mi? Bir de bu birkaç ay önce yapılan toplu iş sözleşmesini bu arkadaşlar yapmadı mı? Neden başka bir sendika yapmış da sıkıntı olmuş gibi bir açıklamalarda bulunuyorlar? Bu kısmı da anlamadım. Sonuçta bunların yetkili olduğu kurum ve yine aynı bu sendikanın toplu iş sözleşmesini daha yeni yaptığı bir kurum. Çok da ilginç bir durum. Sürekli işçi statüsünde görev yapan 112 ambulans sürücülerimizin tıpkı memurlarda olduğu gibi 24-72 saat mesai sisteminin kalıcı hale getirilmesini talep ediyoruz. Bu durum mental ve fiziksel olarak pandemide iyice yorgun düşen personelimizin halka daha sağlıklı hizmet verebilmesi adına elzemdir diyor. İyi de arkadaşım bunlar sizin elinizde, sizin yetkili olduğunuz sendika. 24 saat esaslı çalışma düzeni iş kanunu ile uyumlu değildir. Kanunda ilgili düzenlemeler yapılıp sahaya sıkıntıya neden olan çelişkilerin ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz.
Covid-19 herhangi bir ayrım yapılmadan tüm sağlık çalışanları için meslek hastalığı ve iş kazası olarak değerlendirilmesini istiyoruz. Pandemi sürecinde Covid-19'a yakalanarak hayatını kaybeden bütün sağlık çalışanlarına da yine herhangi bir ayrıma tabi tutulmadan görev şehidi sayılmasını, kurumlarına ya da kurumlarındaki herhangi bir birime adlarını verilerek hatıraların yaşatılmasını talep ediyoruz. Arkadaşlar çok uzun bir açıklamalar var. Anladığım kadarıyla çok da dişe dokunulur bir şey yok. Bunların hepsini size okusam siz de sıkılırsınız. Dinlemezsiniz de. Ajans Kamu'nun internet sitesinde var. Girip buna da bakabilirsiniz. Ben aslında bunu komple sizlere okuyacaktım ama bana çok anlamsız geldi. Çünkü şu var. Ya adama sormazlar mı? Ya arkadaşım, burada yetkili olan sendika sensin. Burada daha yeni toplu sözleşmesi yapılan kişi de sizsiniz. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Bunları böyle basına açık yerlerde yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz da. Gerçekten kapalı kapılar arkasında da bunları yapıyor musunuz, konuşuyor musunuz? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Yani inşallah herkesin gözü önünde konuştuğunuz kadar kapalı kapılar arkasında gerekli kişilerle de bunu konuşabiliyorsunuzdur, anlatabiliyorsunuzdur. Yine burada bu işçilerin derdini çözmesi gereken yetkili kişi de sizlersiniz. Lütfen yetkinizi kullanın. Lütfen bu işçileri mağdur etmeyin diyorum. Aslında bu haberi de yapmak da istemiyordum ama sonuçta haber olmuş. İşçiler adına da haber adını açtığım bu internet sitesinde, bu YouTube'da kanalımda yapmadan da geçmek istemedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani böyle bir içeriklerle karşınıza gelmek istemezdim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Desteklerinizi de esirgemeyin.